Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bitki formasyonları konusunu hazırladım. Biliyorsunuz ÖSYM bitki formasyonları konusu hakkında da sorular sormayı seviyor. Bunun dışında bitki formasyonları konusundaki çıkan soruları iyi yapmak istiyorsak makro iklimler konusuna hakim olmamız lazım. İklim bilgisi konusunda ne kadar iyiysek o kadar iyi bir bitki bilimci olabiliriz. Bitki ile ilgili soruları daha iyi yapabiliriz kısacası. Bunun dışında biliyorsunuz 9. sınıfta öğreniyorsunuz iklim konusunu. 10. sınıf konusudur bitki örtüsü konusu. Aynı zamanda iklim konusunda pekiştiren bir konu olarak düşünülebilir. 3 tip formasyon var. Bunlar ana formasyonlar dediğimiz ağaçlar yani ormanlar, çalı grupları ormanların tahribatı sonrasında karşımıza çıkan gruplar ve ot toplulukları dediğimiz topluluklar şeklinde bitki formasyonlarını sınıflıyoruz. Geniş yapraklı ormanlarla başlayalım isterseniz. Geniş yapraklı ormanlar nerelerde karşımıza çıkıyor arkadaşlar? Ekvator ile 10 derece enlemleri çevresinde. Benim hazırladığım sunu da şu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bitki formasyonu adı, türü, örnek ağacı varsa, görülebildiği paralel aralıkları, ışık isteği, sıcaklık eğrisinin, sıcaklık yağış eğrisinin izlenimi, durumu, bununla ilgili yorum bilgisi, ortalama sıcaklık bilgisi. Bunun dışında bahsedilen bitki formasyonunun görüldüğü alanda karşımıza çıkan yağış tipi, yağış rejimi ve nem durumu bilgisiyle herhangi bir bitki formasyonu ile ilgili bilgilerimizi tamamlayacağız. Bunlara da bahsetmeden önce tek tek sınıflamayı göstermek istiyorum sizlere yine. Geniş yapraklı ormanları hangi bitki örtüsü takip edecek? Kışları yapraklarını döken muson ormanları, sonra orta kuşağın karışık ormanlarıyla devam edeceğiz. Tayga ormanlarıyla orman faslını bitireceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi orman alt sınırını belirleyen şey yağış iken orman üst sınırını belirleyen şey genellikle nedir? Sıcaklık olarak karşımıza çıkmaktadır. Çalı grubu bitkiler ormanların tahribatıyla karşımıza çıktığı için makiler vardır mesela. Akdeniz ikliminin tanıtıcı ormanı iğne yapraklı hangisidir? Kızılçam ormanı iken tanıtıcı maki türü diye sorulduğunda ne diyeceğiz biz? Zeytin ağacını ifade edeceğiz arkadaşlar. Yine maki türlerinden konu içerisinde ilerleyen kısımlarda bahsedeceğiz sizlere. Bunun dışında makiler tahrip edilirse makilerden daha kısa çalı topluluğu olan garikler karşımıza çıkacak. Garikler yine Akdeniz ikliminde karşımıza çıkmakta, unutmamamız gereken bilgilerden bir tanesi. Bunun dışında Karadeniz iklimi yani ılıman okyanusal iklimde ormanların tahribatı sonrasında karşımıza çıkan çalı formları var. Bunlara da pseudomaki adını veriyoruz. Üvez, fındık, bunlar da pseudomaki türlerine örnek olarak karşımıza çıkacaktır. Ve ot toplulukları, ot topluluklarında savanalar var. Biliyorsunuz belgesellerde de gördükleriniz 10 ile 20 derece enlemlerinde karşımıza çıkan uzun boylu otlar. Bunun dışında bozkırlar var. Bozkırlar var. Anadolu'daki o karasal iklimde, step ikliminde karşımıza çıkan bitki toplulukları olarak karşımıza çıkacak. Çayırlar var. Çayırlar var. Yine ılıman karasal iklim dediğimiz yazları yağışlı iklimde karşımıza çıkan uzun boylu ot toplulukları. Bunlara Kuzey Amerika'da preri, Güney Amerika'da pampa ismi verilir arkadaşlar. Son olarak da tundra dediğimiz bitki formasyonları var ki burada da ne karşımıza çıkıyor? Noel Baba'nın inekleri dediğimiz kısımlar karşımıza çıkıyor. Tek tek incelemeden önce ana çerçevede bitki formasyonlarını bu şekilde ifade edebiliriz kısacası.